Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben İmam ve bugün sizlerle birlikte Zorlu Parkur'un ikinci bölümündeyiz. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz ve alttaki kırmızı butona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Başını fazla uzatmadan. En son burada kalmıştık hatırlıyorsanız. Birinci bölümü izlediyseniz. İzlemediyseniz hemen birinci bölüme geçip izleyebilirsiniz. Ama hızlı bir şekilde geçmeye çalışacağım ve başlar başlamaz troll olduk. Hadi bakalım. Başlar başlamaz insan düşer mi ya? Neyse hemen hızlıca geçiyorum ben. Nasıl düştüm onu da bilmiyorum ama. Böyle ağaçların dibinden. Burada böyle tamam. Geçtim. Hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum şu an. Tamam, buradan da böyle. Böyle. Artistik yapmayacağım ama artistik yapınca ben düşüyorum. Buradan böyle, buradan böyle, tamam. Kömür. Zümrüt. Tanımıyorum. Elmas ve son. Tamam, güzel. Hemen hızlıca gidelim. Tamam. Buradan böyle. Tamam. Buraya geçeceğim hızlıca. Bakın burada konuşmaya fazla konuşamıyorum çünkü konu bulamıyorum, konuşacak konu bulamıyorum. Bir de kusura bakmayın. Yani elimden gelecek kadar konuşmaya çalışıyorum. Yani sizi eğlendirmek için. En çok oyuna odaklandığım için buraya bir geçsem iyi olacak. Güzel, tamam. Tamam. Geçtim burayı da. Güzel. Yani daha fazla için videoyu beğenebilirsiniz. Yani elimden geldiği kadar video atmaya çalışıyorum her gün. Elimden geldiği kadar o da. Beğenirseniz sevinirim yani beni çok mutlu edersiniz. Buraya hızlıca geçtik. Güzel. Hemen buraya da geçelim. Burayı da böyle hızlıca. Evet, tamamdır. Şimdi burayı nasıl atlayacağız? Checkpoint'e buradan devam edeceğiz herhalde büyük ihtimal. Tamam, buradan devam edelim. Tamam. Buradan hızlıca hata yapmadan diyecektim. Heh. Olabilir, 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 sıkıntı yok. Ve sinirlenmek yok, sinirlenmek yok. Sinirlenince ben yapamıyorum. Sinirlenmek yok. <sighs> Oh be, tamamdır. Burayı hemen böyle geçeyim. Altta ve burada herhalde. Oh. Hoppa, güzel. Hızlıca gideceğim. Oh.
Buradan devam. <clears throat> Hop tamam. Buradan devam edelim. Çok iyi gidiyoruz ha bu arada. Gerçekten çok iyi gidiyoruz. Birinci önde bir lav yeri vardı. Onda çok zorlanmıştı. 2 saat önce geçti anasını satayım. Oraya hızlı geçiyorum. Hoppa güzel. Ama sizi fazla bekletmemek istemiyorum arkadaşlar. Yani hemen video hemen sona gelelim. Belki bu bölümde parkuru bitiririz belki, bilmiyorum. İnşallah bitiririz. Sanmıyorum ama ya 4. bölümde ya da 3. bölümde garanti bitiririz. Ama ümidim 4. bölüm. 4. bölümde bitiririz bence. Güzel, tamam. Ama burada şoma bitiyor gibi. Ta başa kadar gidiyoruz. Uzun düşmemeye çalışıyorum. Ve tamam. Şu anda ellerimi bir görseniz var ya nasıl hareket ediyor. Hoppa. Valla alıştı abi kolum, yemin ederim. Hop tamam güzel. Buradan devam. Allah'ım. Tamam. Güzel. İşte buradan böyle az kala düşüyordum lan. Ayağım kayacaktı az kala. O ya hissettim o ayağın kaymasını. Buradan mı? Buradan. Evet. Tamam buradan. Hop. Buradan. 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 Tamam güzel. Ya burada yer yok. Buraya mı atlayacağım? Farklı yer var mı? Ha. Bize yerler yapmışlar. Ha tamam buradan. Kafam çarptı lan. Tamam. Çıktım. Ha bir de burada parkur 10 numara. Düşme düşme. Tamam. Güzel. Buradan devam. Güzel. Ya geçe gidiyorum, iyi gidiyoruz ha. Yine şu an ağzımı açtım ya. Var ya hiçbir şey demiyorum. Ya bu ağaca takılıyorum. Devam. Güzel. Tamam şimdi ağaç mı? Güzel. Oh. Elmas mı? Altın, tamam altın. Elmasın. Elmas ağzından çıktı bir anda. Tamam buradan baş tarafa. Güzel. Güzel. Çok iyi ve geçtik, tamam. Hızlı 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 geçeceğim.
Abo. Geçtim lan. Aa. Hoppa. Çok iyi. Gerçekten çok iyi gidiyoruz şu an. Şimdi burada ne yapacağız? Burada yine bilmece var ya. Alta mı ineceğiz? Ne yapacağız burada? Manyaklara bak ya. Burada duramıyoruz. Boş boşuna atladım. Neyse orayı da bulduk ya, o da iyi. Yani adamlar parkur yerine bulmaca koyuyor. Tamam. Şimdi. Nereden atlayacağım? Buradan mı atlayacağım? Buraya atlayacağım galiba büyük ihtimal. Şimdi buraya. Burada. Aa! Olmadı. Baştan. Burayı hiç anlamadım. Buradan da galiba gidiyoruz. Tamam. Ve oh. Ya ben pro muyum neyim ya? Hemen hemen parkur benim işim. Tamam. Hop güm. Güzel. Tamam, böyle bir harita geçtik. Nazar nazar. Lan. Ayağım kayıyor galiba ya. Ayağım kayıyor. Ama ayağım kayıyor. Yemin ederim ben gitmiyorum. Vallahi ben gitmiyorum. Ayağım kayıyor. Lan. Ya sabır, ya sabır. Ha? Deli oldum. Neyse.
Oh be, tamam. Haritaya geçtik. Baksana sen. Oh, kaç dakika olmuş? Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunun 3. bölümünü istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. En son burada kaldı. Çok güzel bir video oldu. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.